Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lugol çözelti aldım. %7 çözünürlükte olan, daha önceki Lugol çözeltim %5'ti. Bu %7 Lugol çözelti. Tentürdiyotun suyla yapılmış hali. 2 yemek kaşığı yağ koydum. Zeytinyağı da koyabilirsiniz. Ben kokonat yağı koydum. Şimdi burada benmari usulü eriteceğim onu. Eridikten sonra bal mumu koyacağım. Tabii daha değişik emülgatör mü oluyor ne, ondan da konması gerekiyor ama bende olmadığı için böyle yapacağım. Niçin yapıyorum? Eşimin ayağındaki mantarlar için çok kaşınıyor ve çok kötü olmuştu. %5'lik Lugol çözelti sürdüm. Tabii kokonat yağı da üzerine sürdüm. Kuruluğunu da almak için. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Düzeldi. Aslında içten temizlik de gerekiyor. Üstten düzeldi ama içten de temizlik gerekiyor. Onu ihmal ettiği için tekrar biraz bir şeyler olmuştu ayaklarında, kaşınma var demişti. Şimdi %7 yeni aldım. %7 Lugol çözeltiye çözelti kremini yapacağım. Böyle bekliyorum erimesini şimdi. Eridi ve ısındı iyice. 2-3 tatlı kaşığı bal mumu koyacağım. Yeter herhalde bence 3. Böyle kafaya göre yapıyorum. Karıştıracağım ve onun da erimesini bekleyeceğim. Altına kağıt mendil koydum. Neden? Suyun sıçrayıp şişenin içerisine girmemesini sağlamak için. Böyle daha iyi oluyor. Çok kolay bir yöntem. Güzel bir yöntem. Pratik bir yöntem bu. Şimdi yağımız bal mumu ile birlikte eridi. Şu anda sıcak. Hafif soğumasını bekleyeceğim. Ve ondan sonra Lugol çözeltiyi içerisine koyacağım. Böyle tavşanımız da bize eşlik edecek. Etiketleme işlemini de yaptım. Lugol çözelti %7'lik ayak kremi diye. Fazla soğumadan Lugol çözeltiyi koymak istiyorum.
Bir, iki pipet dolusu olmuş oldu. 3 pipet dolusu. Şöyle bir karıştırayım. Ama bu kurudu. Fazla soğuttum. Tekrar sıcak suyun içerisine koyacağım. Erimesini sağlayacağım. Çok sıcakta olmasını istemedim ama bir dakika oluyor herhalde. Şöyle. Bu 3 pipet dolusu yeter şimdilik. Daha sonra tekrar yaparım. Çok güzel bir krem elde etmiş oldum. Daha önce Lugol çözeltiyi sade olarak sürüyordum ve hemen kuruyordu, yayılmıyordu, yayamıyordum. Yayamıyordum yani. Şimdi böyle sürmesi daha rahat olacak. Ve hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Hafif, şu anda hafif ılık kremimiz oluştu arkadaşlar. Çok güzel oldu kremimiz gerçekten. Şimdi donması gerekiyor biraz daha. Sürmek daha rahat olacak. Çok teşekkür ederim. İnşallah bu fikri sizler de uygularsınız. Ayak mantarı için birebir çok güzel, çok temiz oldu ayağı eşimin. Ve bu arada söylemek istediğim bir nokta daha var. Ayaklarınızda pütür varsa kesinlikle ponza taşı kullanmayınız. Böyle pütürlü kalsın. Çünkü deri kendini koruma altına alıyor. Eğer onu soyarsanız, ponza taşıyla temizlerseniz, ayağım ince temiz olsun, güzel olsun derseniz, ayağın dış etmenlere karşı gelecek olan hastalıklara tepki veremeyebilir ve direkt derinin içerisine girdiğinden ayaklarınız ayaklarınızda mantar oluşabilir. Çünkü ben de eşime söyledim ki yapma, ayakların temiz, ponza taşı kullanma diye. Hafif bir pütür görse ponza taşını dayıyordu. Dediğimde ortaya çıktı. Artık deri koruma içgüdüsünü kaybetmiş oldu. İnce bir deri kaldı. O deri de koruyamadı ayağı ve mantarlaştı. Çok da kötü oldu gerçekten. Kanıyordu böyle. Yaralar oluyordu ayağında. Ve yayılmaya da başlıyordu. Allah'a çok şükür temizlendi. Güzel oldu. Ve yer yer çıktığı zaman da, kaşıntı olduğu zaman da bu kremi süreceğiz. Her gün süreceğiz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.